Kadir.
Kadir. Kadir, sıkıntın ne?
Sıkıntı abi kopmak.
Efendim?
Kopmak.
Kopmak.
Yardırmak.
Yardı... Yardırmak. Peki. Kardeşim o zaman e, şimdi ben vizit ücretini şey yapacağım sana. Sen de kalk hadi bakalım. O zaman madem git doktora gözün. Göz hadi.
Saygılar.
Yanlış yer, yanlış. Burada kal.
Selamünaleyküm. <laughs> Nasılsınız abi?
Aleykümselam. Kadir Güven misin sen?
Benim abi. <laughs>
Kadir, burada yapacağın şey ilginç diyor gösteri.
Kopacağım abi.
Nereden geliyorsun?
İş mi?
Ne iş yapıyorsun?
Hem okuyorum hem çalışıyorum abi. <laughs>
Gülme tiki mi var?
Çık abi ya, gülmeyi ne çok şey yapıyorum, seviyorum. <laughs> Anlayamadım abi. <laughs>
Tik bence.
Saygılar.
İsteyerek mi gülüyorsun sen?
Abi gülmeye bir şeyim var ya.
Meylin.
Tik.
Tikin.
Tik. Aynen. <laughs>
Önce
Konunun uzmanı Eser Bey'e soralım. Eser Bey, bu nasıl olur? Böyle...
önce ince ses, sonra kalın.
Önce tizden gülüyor, sonra peslerden.
Evet, sonra kalından, evet, sesten.
Niye? İki, iki türlü gülüyorsun.
Abi ben de bilmiyorum ki.
Ha.
<laughs> Anlayamadım yani.
Ha. Ne güzel, gülmek güzel canım.
Geliyor hayat, hayat güzel abi ya.
Hayır, güzel olur mu ya?
Aynen.
Bence çocuğun başında bela bu iş.
Abi bela gibi de duruyor değil mi?
Ya sen mutlu musun böyle gülmekten?
Hayat şey veriyor, neşe veriyor bana abi. Ü, bence şey şöyle söyleyeyim, üzülmek değmez. Hep mutlu olalım, siz de mutlu olun. Arkadaşlar da mutlu olsun, abilerim, ablalarım. <laughs> Yani değmez. Mutlu olmak hayata değer yani, ben bunu taktım.
Hayır, sen mu- mutlu olduğun için mi gülüyorsun yoksa gülüyor musun? Yani refleks geliyor mu?
Lefteş geliyor yani abi. <laughs> Anlamıyorum ki ben de ya. <laughs>
Ha, ha.
Sen kaç yaşından beri gülüyorsun?
Bu, bu kadarken bu, bu kadarken yine gülüyorum abi.
Bu kadar değilsin artık zaten. <laughs> Evet. Bura...
<laughs> Aynen abi. <laughs> Vallahi billahi. <laughs>
Sen ne iş yapıyordun?
Garsonluk yapıyorum. <laughs> Seviyorum abi. Hareketli işi şey yapıyorum. Seviyorum yani. Mesela düğünlerde böyle şey masaya kaldırıyorlar. Oynuyorum ben. Para takıyorlar bana. <laughs> Abla seni yakından görmek daha güzelmiş ha. <laughs> Vallahi hepsinden görüyordum. Televizyondan.
Teşekkür ederim.
Vallahi bile. Abim. Abi üç adam. Güzel. Aynen. <laughs> Vallahi billahi.
<laughs>
Peki.
Eyvallah.
Şimdi merak ediyoruz tabii. Bu gösteri değilse gösteri ne?
<laughs> Abi vallahi billahi coşacağım ya. Türkiye abilerim eğlensin yeter bana ya. Vallahi billahi bak. Yani hayat güzel.
Memleket neresi memleket?
Memleket Niğde Aksaray. Ama ben Şile'de doğdum. İzmir, Güzelbahçe, doğum yeri Güzelbahçe. Anne baba şeyli, Niğde Aksaraylı.
Şimdi gülecek ama.
Peki ne yapacaksın?
Abi kopacağım burada. Ya, yani
Eğlendireceğim bizi.
buradan kopacağız yani. Vallahi kopacağız. <laughs> Yani yardıracağım abilerimi, teyzelerimi, ablalarımı kopturmak istiyorum abla.
Tamam.
<laughs> Vallahi billahi ya. <laughs>
Kopalım ya.
Peki kop artık.
Ya böyle ya.
Sahne senin. Tamam. Ne yapıyorsan yap.
Başlayayım mı?
Evet.
Tamam.
Şu. Şu var mı şu? Şu. <laughs> Ah. Saygılar. Çok güzelmiş. Tamam geldim. Oh. Şey oldu abla.
Eser.
Vallahi koptuk yani. Ee, güzel güzel.
Allah. Gülemiyorum, boğazım ağrıdı.
Ama çok... İyi misin bu arada? Su falan işte iyi misin şu an?
Abi şu iyi geldi ya.
Ha iyisin ha.
Bir bölüm yapacağız bu sene. Bir ay sonra falan, bir buçuk ay sonra. Bu senenin çılgınlarını bir araya getireceğiz. Senenin çılgınını seçeceğiz.
Acayip olur bu abi. <laughs> Vallahi billahi. Koptururum.
Tamam. Ee, biz seni misafir etmiş olalım. Şimdi oylamayalım. Seni buradan çılgınlara transfer edelim.
Ama var ya. Bir geleceğim. yetmiş kilo kopacak yatağından. <laughs> Vallahi billahi kral.
Tamam, orada yarışacaksın. O, o günün bir şampiyonu olacak. Belki de şampiyon olursun. Sen bayağı çılgınsın çünkü. Sana başarılar diliyoruz.
Vallahi billahi.
Seni alkışlarla uğurluyoruz.
Saygılar.
Gel tamam gel. Tamam sakin. Sakin ol tamam bitti bitti. Tamam hadi şimdi hop ayıl. Aslanım hadi geç.